Arkadaşlar merhaba. Bugün size arıcılıktan bahsedeceğim. Ama bir ders olarak bahsedeceğim size. Ne Halk Eğitim Merkezi'nde mesela diploma almak için giderseniz size bu dersleri öğretiyorlar. Ben de gördüm. O yüzden size böyle yapıp video atacağım. Siz de izlerseniz diplomanızı alabilirsiniz. Çünkü aynı şeyleri bahsedecek az çok. Farklı illerde olsak bile. Ama tabii diploma almak için değil de işinizi daha iyi yapmak için de öğrenin. Mesela çevrenizde bulunan aynı kişilerden daha çok öğretebilirsiniz. Eğer bilgili olursanız arkadaşlar. Mesela bir köylü ben o kadar öğretemiyor. Çünkü ben bildiğim için ben daha fazla öğretiyorum. O öğretemiyor benim kadar. O yüzden siz de bunu öğrenin. Hem diplomanızı alabilirsiniz hem de bu işi daha verimli yapabilirsiniz. Mesela ilk başlığımız arıcılığın yeri ve önemi. Bir alt başlığı da arıcılığın tarihi. Şimdi arkadaşlar arının ne kadar önemli olduğunu hemen şöyle bir kez daha görelim. İşte arı olmadan bir tarım dahi yazamıyoruz. O yüzden hani önemli bir şey. Önemli ders. Şimdi arkadaşlar önce birkaç tanesinden bahsedeceğim. Gereksiz şeyler var, onu anlatmıyorum. Mesela daha önemli gördüğüm şeyleri size anlatmaya çalışıyorum. Mesela arkadaşlar milattan önce 3000'li yıllarda Nil Nehri boyunca gezginci arıcılık yapılmaktaydı. Şimdi arkadaşlar yani biliyoruz ki Nil Nehri ekvatora yakın kısımdan doğuyor ve gelip Akdeniz'e boşalıyor. Haliyle çölün ortasında bir yer bu Nil Nehri çölün ortasından da geçiyor. Akdeniz'e dökülebilmesi için. Haliyle o gittiği yerlerin hepsine hayat veriyor. Orada da arıcılık yapılıyor. Hani düşünsenize sağınızda çöl var, solunuzda çöl var. Sadece öyle bir nehrin etrafında çok verimli bir yer var. Orada da arıcılık yapılmış. Benim bu Mısır döneminden bahsediyorum büyük ihtimal. Mesela 3200 yıllık Firavun mezarında kurumuş bal bulunmuş. Hani ben kurumuş bal hiç görmedim ama hani bu bilgiyi de size vermek istedim. Çünkü ne 3200 yıl önce bile balı kullanmışlar. Hem de mezarında kullanmışlar. Ahiret inancı varsa hani belki onun için bırakmış olabilirler ya mumyalamak için de bırakmış olabilirler. Onu bilmiyorum. Tabi Anadolu'da da var. Anadolu'da 3000 yıl önce yaşayan kavimlerden Sümerler balı ne olarak kullanmış arkadaşlar? İlaç olarak kullanmış. Demek ki daha 3000 yıl önce bile bunun bir ilaç olduğunu kavimler biliyordu. Yine başka bir tane bilgi. Avrupa'dan göç edenlerle birlikte bal arıları 1638'de Kuzey Amerika, 1822'de Avustralya ve 1842 yılında Yeni Zelanda'ya götürülmüşlerdir. Şimdi arkadaşlar neden 1638? Neden daha önce değil? Şimdi arkadaşlar 29 Mayıs 1453. Yer İstanbul. İstanbul'un Rumeli yakası. Fatih Sultan Mehmet 1000 yıl, yaklaşık 1000 yıllık Bizans başkentini Doğu Roma'dan alıyor ve Doğu Roma'yı tarihe karıştırıyor. İşte Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesi fethetmesinin sonuçlarından biri coğrafi keşiflerdir. Peki niye coğrafi keşiflere yöneldi bu Avrupalılar? Şimdi arkadaşlar Osmanlı, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u alarak İpek yolu ve baharat yoluna hakim duruma geldi. Haliyle Avrupalılar da bu ticaret yollarını kullanarak bunlardan gelir sağlıyor. Ama bu yollar Osmanlı denetiminde olduğu için bunlara vergi vermek zorunda kalacakları için coğrafi keşiflere başlamışlar. İşte bu coğrafi keşiflerin sonucunda da bir Amerika kıtasını keşfetmişler. Zaten büyük ihtimal Amerika kıtasını keşfettikten sonra şu tarihte gemilerle arıları götürmüşler. Daha sonra Avusturya ve Yeni Zelanda'ya da götürülmüşler. Tabii arıcılığın ne kadar önemli olduğunu tüm dini metinlerde görüyoruz. Neden? Çünkü Tevrat, İncil ve Kur'an'da yer verilmiş. Bal ve arıya yer verilmiş. Mesela İncil'de ne yazıyor? Yahya, yani Hazreti Yahya deve tüyünden giysisi, belinden deriden kuşağı vardı. Tek yediği çekirge ve yaban balıydı. Büyük ihtimal bu yaban balından kasıt bizim bildiğimiz bal arkadaşlar. Çünkü ben hani bizim bal arılarından başka bal yapan bir arı türü pek bilmiyorum yani o yüzden. Ama tabii çekirge yediklerini de görüyoruz. Tabii Tevrat'ta da yer var. Mesela kulak ver ey İsrail. İsrail arkadaşlar Hazreti Yakup'un bir diğer ismidir. Zaten İsrailoğulları demek aslında Hazreti Yakup'un soyundan gelenler demek. Zaten adamlar bu dine hani Yahudi doğulmaz, yani Yahudi olunmaz, Yahudi doğulur diyor. Yani böyle bir dinleri var. Onu arada anlatmak isterim. Yani söz dinleyin ki üzerinize iyilik gelsin. Atalarınızın Tanrısı Rabbin, Allah'tan bahsediyor. Size verdiği söz uyarınca süt ve bal akan ülkede bol bol çoğalasınız. Şimdi arkadaşlar süt ve bala yer vermiş. Neden? Çünkü 3 tane önemli gıda var. En önemli gıda var. Et, süt ve bal. İkisine yer verilmiş. Çünkü çok değerli olduğu için İsrailoğullarına bunları vaat etmiş. Tabi Kur'an'da da yer veriliyor arıya. Mesela Nahl suresi 68 ve 69. ayetlerde Allah Teala şöyle buyuruyor. Rabbin bal arasına şöyle ilham etti. Dağlardan ve insanların yaptıkları çardaklardan kendilerine evler edin. Sonra meyvelerin hepsinden ye de Rabbin sana kolaylaştırdığı yollara gir. Rabbinin onların karınlarından çeşitli renklerde bal çıkar. Onda insanlar için şifa vardır. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için bir ibret vardır denmektedir. Şimdi arkadaşlar mesela bazı bana soruyorlar, diyorlar hani arıların kovandan kaçmıyor mu? Hayır diyorum, kaçmıyor. Niye diyor? Ben Allah böyle yarattı diyorum. Mesela bakıyoruz Allah burada mesela arılara emir vermiş. Demiş ki kendilerine evler edin. Hani Allah buna böyle emrettiği için arılar o kovanı terk etmiyor. Yerinde kalıyor. Yine tabi dağlarda da falan da yapıyorlar. Allah Teala bundan da bahsetmiş.
Yine mesela onların karınlarından çeşitli renklerde bal çıkar. Şimdi arkadaşlar mesela bal deyince genelimize aklıma şöyle bir renk gelir. Mesela yani bal sadece bu renkte değildir yani. Mesela daha ballar, mesela yayla balları daha açık sarıyken salgı balı daha koyudur. Daha tabii şimdi biraz salgı biraz yayla balı da olabilir. Halinde ne olacak burada? Çeşitli renkler olacak mı? Olacak. Çünkü yani gerçekten çeşitli renklerde de ballar var. Mesela koyu ballar da mineral bakımından daha zengindir. Onun gibi diyebilirim mesela. Yani çeşitli renkler Allah Teala buradan bahsetmiş. Yine karınlarından demiş ki zaten de öyle. Karınlarında üretiliyor bu bal. Tabi şifa da vardır. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için bir ibret vardır. Arkadaşlar ilk ders bu şekilde. Tarihinden bahsettim, öneminden bahsettim.